Değerli takipçiler, Çalışma Masasından Notlar programına hoş geldiniz. Bugün Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping ile Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in zirvesine yakından bakacağız. sekiz Mayıs'ta Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping Moskova'ya gitti. on bir Mayıs'a kadar da orada kalacak. Elbette başta Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin olmak üzere ev sahibi ülkenin devlet başkanı ve bakanlarıyla görüşmeler gerçekleştirecek. Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping on birinci kez Moskova'ya gitti. Yani en çok ziyaret ettiği ülke Rusya Federasyonu diyebiliriz. Aynı zamanda iki lider çeşitli vesilelerle kırktan fazla kez hem baş başa hem de heyetlerle birlikte bir araya geldiler. Yani Çin ve Rusya arasındaki ilişkiler oldukça önemli, kıymetli. Hatta öyle ki liderler seçildikleri zaman artık bir gelenek haline bile geldi diyebiliriz. Hemen ya Rusya'yı ya Çin'i ziyaret ediyorlar. Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping seçildikten sonra ilk yurt dışı ziyaretini Moskova'ya yapmıştı. Benzer şekilde Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in de seçim sonrasındaki ilk destinasyonu, ilk durağı Çin olmuştu. Yani aralarından su sızmıyor desek yeridir. Ee, öyle ki birbirlerinin doğum günlerini dahi kutluyorlar. Birlikte kutladıkları zamanlar bile var. Rivayet o ki işte Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin Xi Jinping'in doğum gününde kendisine kendisini çok sevdiği dondurmalardan göndermiş. Böyle politik ve magazinsel işin bir kısmı da var. Ve fakat bugün e, bu ziyaretin daha farklı bir önemi var. Dünyaya daha farklı mesajlar veriyor. Neden Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping Moskova'yı ziyaret etti? Nazilerin yenilgiye uğratılmasının sekseninci yıl dönümü vesilesiyle Kızıl Meydan'da olacak. Dolayısıyla liderler önce tarihi mesajlar verecekler. Tarihi diyorum ama elbette bir öğretmen gibi sadece tarih dersiyle sınırlı kalmayacak. Tarihten günümüze uzanan mesajları var. Rusya'nın mesajlarıyla başlayalım. Rusya'nın verdiği mesaj elbette Sovyetler Birliği olarak faşizmi yenilgiye uğratmanın haklı gururunu dünya ile paylaşacak. Ama aynı zamanda bugüne de gelerek Ukrayna krizi bağlamında çeşitli mesajlar vermesi beklenmekte. E zaten Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov son yaptığı açıklamada Vladimir Putin'in üstü kapalı da olsa hangi mesajları vereceğini bizlere anlattı. Dedi ki biz bugün de Nazilerle savaşıyoruz ancak ne yazık ki Avrupalı kimi devletler Nazi rejimiyle birlikte hareket ediyorlar. E bu savaşın, yani Rusya-Ukrayna savaşının başlangıcından bu yana Rusya'nın en güçlü retoriklerinden, söylemlerinden bir tanesi buydu. Kiev'de bir e, Nazilere yakın bir rejimin olduğunu ve bu rejimin e, Rusça konuşan azınlıklar başta olmak üzere halkın büyük çoğunluğuna baskı uyguladığını söylediler. Savaş sahasında Nazilere yakın grupların fotoğrafları ve videoları önümüze düştü ve Rusya'da hem bu tarihi günü anlamlı kılmak hem de bugün güncel hedeflerine ulaşmak için bu mesajları verecek diye düşünmekteyiz. Peki Çin tarafından hangi mesajlar verilecek? Çin tarafı da faşizmin yenilgiye uğratılmasının Asya ayağından mesajlar verecek. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'nda Japonlar da yenilgiye uğratılmıştı. E, bu vesileyle hatta Çin'de de bir anma töreni olacak ve bu anma törenine de Eylül ayındaydı e, yanılmıyorsam Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin de Çin'e gidecek, oradaki törenlere katılacak. Faşizmin yenilgiye, Japon e, aslında işgalinin yenilgiye uğratılması öyle azımsanacak bir olay değil. Çünkü Kahire Deklarasyonu imzalanmıştı. Onun Kahire Deklarasyonu'nun da bugün güncel önemi nedir diye sorulacak olursa Tayvan'ın Çin'e ait olduğu bu belgeyle aslında o deklarasyonla kayıt altına alınmıştı. Hoş tabii o zamanlar Çin Komünist Partisi iktidarda değildi ama anlaşmanın uluslararası hüviyeti bize e, Japon işgalindeki Tayvan'ın Çin'e verilmesi gerektiğini söylüyordu. Dolayısıyla güncel bir mesaj olarak da belki Tayvan doğrudan anılmayacak ama inşa edilen uluslararası sistemin kurallarına uyma çağrısı yapacaktır diye düşünüyorum. Bununla birlikte Çin'in vereceği mesajlardan bir tanesi e, uluslararası toplumun büyük bela faşizmden kurtulurken yaptığı işbirliğine vurgu olacak. Yani bugün de aslında küresel sorunların çözümünün yine bir uluslararası birlik olduğunu vurgulamak isteyecek. Çin basınından bunu öğreniyoruz. Örneğin e, Çin'in İngilizce yayın yapan Global Times gazetesi e, Çin lideri Xi Jinping'in daha önce Birleşmiş Milletler zirveleri başta olmak üzere barış yanlısı cümlelerini ön plana çıkardı ve uluslararası işbirliğinin, işbirliğinin öneminin altını bize çiziyor. Çin bu İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesi vesilesiyle inşa edilen uluslararası düzene yaptığı katkıların da altını çizecek. Örneğin barış içinde bir arada yaşamanın beş ilkesi gibi yine o dönemde motto haline gelen, slogan haline gelen kimi anlaşmalar, kimi uzlaşılar da yine bu vesileyle faşizmin yenilgiye uğratılmasının sekseninci yıl dönümü vesilesiyle bizlerin önüne gelecek diyelim. Tarihten güncelliğe uzanan mesajları böyle özetlemek mümkün. İkinci sırada taraflar arasındaki ikili ilişkiler yer alacak. İkili ilişkiler tarihin en yüksek noktasında diyebiliriz. Öyle ki hem Çin tarafı hem de Rus tarafı gökyüzü gibi bir ortaklık, sonu olmayan bir ortaklık olarak betimlemekte. iki bin yirmi iki yılında kapsamlı stratejik koordinasyon ortaklığı kurdular. Koordinasyon önemli. Buradan ne anlıyoruz? Taraflar eylemlerini koordine etme kararı aldı. Taraflar hedeflerini aynı amaç doğrultusunda seferber etme kararı aldı. Ticaretle başlayalım. Elbette Çin deyince ticaretten bahsetmemek olmaz. Taraflar her yıl ikili ticaretinde rekorlar kırıyor. iki bin yirmi dört yılında iki yüz kırk dört milyar dolarlık ticaret yaptılar. Oldukça büyük rekor zaten. Büyük bir rakamdan bahsetmekteyiz. Önümüzdeki yılları kapsayacak da planlar var. Kuşak ve Yol İnisiyatifi, Çin'in iki bin on üç yılında, iki bin on beş yılında ilan ettiği Kuşak ve Yol İnisiyatifi ile aynı zamanda Rusya'nın işte Avrasya Ekonomik Ortaklığı'nın birleştirilmesi, enerjide işbirliği gibi alanlarda kapsamlı bir ortaklıktan bahsetmekteyiz. Ve fakat bu ortaklık ticareti aşan bir boyuta sahip. Dedik ya iki bin yirmi iki yılında imzalandı bu tam kapsamlı stratejik koordinasyon ortaklığı. iki bin yirmi ikide ne oldu? Ukrayna krizinden bahsediyorum. İşte bu krizin gölgesinde imzalanan bir anlaşma. Çin ve Rusya Federasyonu e, siyasi anlamda da uluslararası sistemi şekillendirme anlamında da kader birliği yapar hale geldiler. E, uzunca bir belge imzalanmıştı iki bin yirmi iki yılında. Bu belgeden öne çıkan en büyük aslında slogan dünyanın artık çok kutuplu hale geldiği, gelmekte olduğu ve bu tarihsel eğilimin geri döndürülemeyeceği yönündeydi. Xi Jinping hatta Rusya'yı ziyaret ettiğinde bir kere dedi ki dünya büyük bir değişimden geçiyor ve biz Çin ve Rusya olarak bu değişimin sürücü koltuğundayız. Yani dünyayı şekillendirecek iki gücüz mesajı vermişti. Ee, çok kutuplu dünyayı nasıl başaracak peki bu liderler diye soracak olursak aslında e, son yıllarda tanıklık, tan- tanıklık ettiğimiz BRICS, S E O gibi platformlar bu amaca hizmet eder hale geldi. Küresel güneyden bahsediliyor. Küresel güney denilince tabii aklınızda sadece coğrafi bir tanımlama gelmesin. Aslında gelişmekte olan ülkeleri bize e, anlatan bir kavram bu. Küresel güneyin daha fazla söz hakkı sahibi olması gerektiğini söylüyorlar. Öyle ya, BRICS son genişlemesiyle birlikte aslında e, küresel gayri safi yurt içi hasılanın yüzde kırk altısını oluşturuyor. Yine dünyanın büyük bölümüne nüfus anlamında ev sahipliği yapan bir yer. Ama uluslararası kurumlarda temsiliyetlere baktığımız zaman ne Çin, ne Rusya, ya, ne Brezilya ya da e, ne Hindistan bu gelişmekte olan ülkelerin büyük ağırlığını göremiyoruz. İşte Çin ve Rusya imzaladıkları anlaşma ile birlikte diyorlar ki küresel güney hak ettiği yeri almalıdır. Uluslararası kurumlar, başta Birleşmiş Milletler ve ona bağlı kuruluşlar olmak üzere reforme edilmelidir. Reforme edilemediği noktada da işte BRICS, S E O gibi platformların önemi bir kez daha ortaya çıkmakta. Bu stratejik kapsamlı koordinasyon ortaklığı sadece tabii e, neyi hayal ettiğini değil, neye karşı çıktığını da bize anlatıyor. E, Soğuk Savaş zihniyetine karşı çıktıklarını söylemişlerdi. NATO'nun genişlemesine doğrudan isim vererek karşı çıktıklarını ilan etmişlerdi ki Ukrayna krizinin aslında temelinde yatan da bu iki ülkeye göre e, NATO'nun beş kere Rusya sınırlarına doğru genişlemesiydi. Liderler tıpkı NATO gibi benzer ittifakların Asya Pasifik'i de tehlikeye attığını ifade etmişler ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Asya Pasifik'teki genişlemeci politikalarına da karşı olduklarını söylemişlerdi. Dolayısıyla bu mesajlar oldukça önemli. Bu ikili işbirliğinin altı tekrar çizilecek.
E bir mesaj da tabii ki üçüncü ve son mesaj olsun, Amerika Birleşik Devletleri'ne gidecek. E, Çin, Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri hattında oldukça yoğun bir trafik yaşanıyor. Şimdi işte Çin ve Amerika Birleşik Devletleri ticaret müzakerelerine başlayacak. Ee, Rusya ve zaten Washington yönetimi de e, uzunca bir süredir e, Ukrayna krizinin çözümüne dönük müzakereler, müzakereler noktasında aynı masada buluşmaktalar. E, ve fakat Amerika Birleşik Devletleri'nin de bu sırada bir planı var. Aslında eskiyi anımsatan bir plan bu. Diyor ki A B D'deki bazı mahviller, bazı yöneticiler, biz Rusya ile yakınlaştığımız ölçüde Çin'i izole edebiliriz. Tıpkı Soğuk Savaş döneminde Çin'le yakınlaşarak Sovyetler Birliği'ni izole ettiğimiz gibi. Anımsayın işte bin dokuz yüz yetmiş iki yılında dönemin Dışişleri Bakanı ve Ulusal Güvenlik Danışmanı Kissinger Çin'e gitmişti. bin dokuz yüz yetmiş iki yılından sonra artık A B D ve Çin arasındaki temaslar yoğunlaşmıştı ve anlaşmalar imzalanmış. Bunun neticesinde de ortaya çıkan Çin A B D ortaklığı Sovyetler Birliği'nin izole edilmesine hizmet etmişti. Şimdi de aynı hayali tersten kuruyorlar. Dönemin A B D Başkanı Richard Nixon'a ithafen tersine Nixon, reverse Nixon diyorlar. Bu kez de Rusya ile yakınlaşıp Çin'i izole edelim. Fakat artık köprünün altından çok sular geçti. Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya'yı Çin'e karşı bir kaldıraç olarak kullanma ihtimali neredeyse yok. Yani bir gündüz rüyası içinde Beyaz Saray'daki yetkililer. Neden? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin artık Çin ve Rusya'nın arasını bozabileceği bir zemin yok. Çünkü Çin ve Rusya Soğuk Savaş döneminde hem ideolojik anlamda birbirleriyle rekabet halindelerdi ama aynı zamanda belki de bundan tabii ki daha büyüğü sınır çatışmasına kadar Usuri Nehri'nin üzerinde bir çatışmaya tanıklık etmiştik. İşte bunu kullanmıştı manivela olarak Rusya ve Çin'in arasını açmak için. Bugün geldiğimiz noktada Çin ve Rusya'nın kader birliği yaptığını söylemek mümkün. Yani bir ayrışma zemini, bir kışkırtma zemini bulunmuyor. Bununla birlikte o dönem Amerika Birleşik Devletleri ayartacak, e, e, tarafları kendisine doğru mıknatıs gibi çekecek bir ekonomik güce sahipti. Çin ve Rusya, özellikle Çin ise görece daha küçük ve yoksul bir ekonomiydi. Bugün gelinen noktada Amerika Birleşik Devletleri'nin küresel gayri safi yurt içi hasıladaki payı giderek azalıyor. İkinci Dünya Savaşı'nın ertesinde neredeyse yüzde ellilik olan A B D'nin küresel gayri safi yurt içi hasıladaki oranı bugün geldiğimiz noktada yüzde yirmi altıya kadar düşmüş. Çin'in ise yüzde on yediye kadar çıkmış. Dolayısıyla tarafları ayartabilecek elinde bir enstrümanı yok Amerika Birleşik Devletleri'nin. Elbette Rusya lideri Putin ve Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping'in görüşmesinin vereceği en önemli mesajlardan bir tanesi de iki ülkenin, yani Moskova ve Pekin'in sarsılmaz ortaklığı olacaktır diye düşünüyoruz. İşte böyle iki liderin üç mesajını sizlere özetlemeye çalıştık. Bir başka programda daha görüşmek ümidiyle hoşça kalın.